Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, yeni bir kitap tanıtım programıyla karşınızdayız. Bu programda da iki eser takdim edeceğim. Hemen bunların birincisiyle başlayalım. Eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Davetçi Öğrencinin El Kitabı, yazarı Naşit Tutar, türü davet, konusu üniversite öğrencilerinin Müslümanca okumaları, yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı 2012 ve basım yeri İstanbul. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Kısaca buna da bakalım. Kitap, davetçi Müslüman öğrencilerin üniversiteye kayıt yapmakla başlayan üniversite öğrenimi müddetince neler yapmaları, nasıl davranmaları, nelere riayet edip nelerden kaçınmaları, derslerinde öğretim görevlilerine ve öğrencilere karşı nasıl bir tavır takınmaları gerektiği, yurt ve öğrenci evlerinde nasıl bir program uygulayacakları gibi konuları ihtiva eden önemli bir çalışmadır. Peki bu eser neden okunmalı? Özellikle genç öğrenciler, üniversite öğrencileri bu eseri okuduğunda onlara ne kazandıracak? Kısaca bunu da ifade etmeye çalışalım. Hayatın her alanında olduğu gibi üniversitelerde okuyan Müslüman öğrenciler de hem kendilerini muhafaza etmek hem de İslami vazifelerini yerine getirebilmek ve hem de tebliğ görevini yürütebilmek için bazı hususları bilmek, bazı kurallara riayet etmek zorundadırlar. İster okuduğu üniversitenin fakülte ve yüksek okulunda kendisi dışında aynı düşüncede biri bulunmasın, isterse grup oluşturabilecek kadar çok sayıda öğrenci olsun. Bütün Müslüman öğrenciler bilinmesi gereken hususları bilmeli, bazı hususlarda kendilerine sınırlama getirerek bunu uyulması gereken birer kural ve prensip haline getirebilmelidirler. Bu, üniversitelerde okuyan Müslüman öğrencilerin iman selameti, İslami yaşantılarının devamı, İslami şahsiyet ve kişiliklerinin zarar görmemesi ve davet sorumluluğunu yerine getirebilmeleri için elzemdir. İşte bu kitap davetçi Müslüman öğrencilerin üniversitelerde Müslümanca yaşamaları ve davet görevlerini ihmal etmeden yerine getirmeleri için yol göstermektedir. Bu nedenle bu güzel eseri tüm öğrenci kardeşlerimize önemle tavsiye ediyoruz. Geçelim ikinci eserimize. İkinci eserin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Bir Tebessüm, Bir Tefekkür. 1 ve 2 cilt olarak hazırlanmış bu çalışma. Yazarı Mehmet Ziya Gümüş, türü hatırat, konusu cezaevlerinde ve mahkemelerde yaşanan olaylar, yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı 2013-2017, basım yeri de İstanbul. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Kısaca buna da bakalım.
İslami düşüncesinden dolayı uzun yıllar cezaevinde kalan yazar bu süre zarfında yaşadığı ve tanık olduğu olayları gerçekliğinden koparmadan okuyucuyla paylaşıyor. Yazar hatıralarını zindanda ve mahkemelerde yaşananları mizahi bir dille anlatıyor. Birbirinden ilginç olayların anlatıldığı bu eser bazen tebessüm ettiriyor, bazen de tefekküre sevk ediyor. Hapishaneler toplumun kapalı kutularından biri olan mekanlardır. Toplumun geneli bu mekanlarla ilgili çok fazla bilgiye sahip değildir. Yazar Mehmet Ziya Gümüş, birbirinden farklı düşünce ve karaktere sahip insanların yaşadıkları olayları kendine özgü üslubuyla okuyucuya sunmakta ve mahkumların hayat hikayelerinden pasajlar aktarmaktadır. Kitabın içeriği özetle böyle. Peki bu kitap okuyucuya ne kazandırır? Neden okunmalı? Bu soruya da kısaca şöyle cevap vermeye çalışalım. İki kitap şeklinde hazırlanan Bir Tebessüm Bir Tefekkür adlı bu eserin muhtevası 26 yıl zarfında ve 15 cezaevinde cereyan eden hatıralardır. Mahkumların kendi aralarında cezaevi dışındaki hayat için dışarı kelimesiyle ifade ettikleri dünyada yaşayanlar, hayatın yoğun uğraşları nedeniyle mahkumların dört duvar arasında neler yaşadıklarının farkında olmayabilirler. Bu eserler bu yönüyle okuyucuda bir farkındalık oluşturabilir. Yazar tanık olduğu ve birçok kişiden dinlediği olayları yazarak bununla da bulundukları mekanla ilgili okuyucunun zihninde bir resim oluşturmak istemiştir. İbret dolu ve fıkra gibi olayları birbiri ardına okurken kitabın hızla akıp gittiğini fark edeceksiniz. Bu eserleri okurken bazen tefekküre dalacak, bazen de tebessüm edeceksiniz. Bu eserler okuyucuyu çoğu insanın hiç bilmediği bir aleme götürerek ders ve ibretler almasına vesile olacak. Bu nedenle bu güzel eserleri tüm kardeşlerimize önemle tavsiye ediyoruz. Evet aziz kardeşlerim, bu programda iki eser takdim ettim. Bunların birincisi Naşit Tutar'ın kaleme aldığı Davetçi Öğrencinin El Kitabı isimli çalışmaydı. İkincisi de Mehmet Ziya Gümüş'ün kaleminden Bir Tebessüm, Bir Tefekkür isimli çalışmalardı. Böylece sözlerimizi burada noktalıyoruz. Bir başka programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.